Evet.
Size şunu söyleyeyim. Gerçekten çok kutsal bir görevdesiniz. Altı Nokta Körler Derneği hiçbir zaman engelli mücadelesinden, engelli hakları mücadelesinden vazgeçmeyecektir ve geçmemiştir. Bunun nezdinde bundan sonra Tekirdağ ili dışındaki görme engelliler dahi üye olmak için telefon ediyor. Pandemiden dolayı bunların birçoğunu kabul edemedim. Bir tek Şarköy'den kırk sekiz görme engellinin T C'si, adı, soyadı, telefon numarası var. Ama tereddüt, en çok risk altında olduğumuzdan dolayı fazla konuşup bir sorun yaşansın istemiyorum. Bir tek ricam var. Bu zor zamanda bize eğitimde destek veren İsmi Naz Arslan Halk Öğretim Öğretmenimize bir plaket, bir de her derdimize koşan, maddi manevi hiçbir zaman desteğini esirgemeyen muhasebecimiz Ercan Geyik abime bir plaket vermek istiyorum. Bunu kabul edin. Bu bizim içimizden geldi. İkisinden de memnunuz.
Evet, Ercan Geyik abi dediniz değil mi?
Evet.
Buyurun başkanım. Sayın Ercan abi.
Ercan Başkanım.
Teşekkür ederim.